Öncelikle ACT ve süreç odaklı terapi eğitimimize hoş geldiniz demek isterim. Geçen sene ilkini düzenlediğimiz ve her sene bir kez düzenleyeceğimiz kapsamlı ACT eğitim serilerinde amacımız sizleri kendini güvenli ve yeterli hisseden terapistler olarak yetiştirmektir. Psikoloji bilimiyle uğraşan biz terapistlerin en önemli görevi insan acısına, daha doğrusu insan ızdırabına çare bulmaktır. Acı ve ızdırap birbirinden farklı iki kavramdır ve bu dünyada istemediğimiz kadar acı vardır. Fakat ızdırap ise insanın acıya çare bulmak için yapmış olduğu stratejiler neticesinde bir kez geldiği bu hayatı değerlerinden uzakta bir şekilde yaşıyor olmasıdır. Kabul ve adanmışlık terapisi, 3. dalga kanıta dayalı bir terapi modeli olup insanların içsel deneyimlerini bir hastalık olarak görmez. ACT, bu içsel deneyimlerimizden kurtulma çabalarımız neticesinde hayatımızı değerlerimizden uzakta bir şekilde yaşıyor olmamızı bir problem olarak görür. Kısacası ACT, bizi insan yapan özelliklerimizin sorun olmadığını, esas sorunun onlardan kurtulma çabalarımız olduğunu belirtir. Peki kabul ve adanmışlık terapisi yani ACT bunu nasıl yapar? ACT'ı amaç kişiye psikolojik esnekliği kazandırmaktır. Psikolojik esnekliğin amacı ise düşünce, duygu, his, imaj ve belirti gibi içsel deneyimlerimizden kurtulmak yerine onlarla birlikte şimdiki an farkındalığı ile kalabilme becerisini sağlayarak değerlerimiz yönünde bir yaşam sürdürmektir. Çok yakın bir zamanda bir çalışmanın sonuçları açıklandı. Bu araştırma farklı ülkelerden 30 ayrı üniversite tarafından yürütüldü. 2017'den 2022'ye kadar 5 yıl sürdü. Şimdiye kadar yapılmış 55.000 kanıta dayalı terapiler için yayınlanmış bilimsel makaleler tarandı. Bir meta-analiz çalışmasıydı. Ve bu çalışmadaki amaç insan acısı ve ızdırabına en etkin olabilen terapötik müdahalenin hangisi olduğunu bulmaktı. Çok yakın bir zamanda açıklanan bu sonuçlara göre psikolojik esnekliği en fazla geliştiren en etkin terapötik müdahalelerin kabul ve adanmışlık terapisinin yani ACT'ın içerisinde yer alan müdahaleler olduğu belirtildi. ACT, danışanlar için olduğu kadar biz klinisyenler için de etkin bir terapötik modeldir. ACT, sizleri kendi yaşamınız ve danışanlarınız ile olan seanslarınızda farklı bir anlayışı keşfetmeye davet etmektedir. Kabul ve adanmışlık terapisini uygulamaya başladığınızda psikolojik esnekliğin anlamını kendi yaşamınızda olan değişiklikler ile de fark edeceksiniz. Yapılan çalışmalar, yakınma tekrarı ve terapiyi yarıda bırakmada kabul ve adanmışlık terapisinin en düşük oranlara sahip olan terapi prosedürü olduğunu göstermektedir. İnsan ızdırabına faydalı olabilmek amacıyla terapi eğitimleri alarak geçirdiğim 26 yılımın son 9 yılını insan ızdırabına daha etkili olduğuna inandığım ACT'ı ve süreç odaklı terapiyi öğrenmeye, öğretmeye ve uygulamaya adadım.
9 yıl önce başlayan ve halen devam eden ACT'ın önde gelen isimlerinden aldığım eğitimler ve süpervizyonlardan elde ettiğim bilgi ve tecrübelerimi bu eğitimde sizlerle paylaşmaya amaçlamaktayım. Eğitim boyunca sizlere öğrenmeyi sadece bilgi edinme olarak bırakmayıp deneyimlerle de öğrenmenizi, yani hal etmenizi sağlayacağım. Bu nedenle de vereceğimiz eğitim materyalleri dışında bol bol deneyimsel egzersizler, role play'ler ve seans örnekleri seyretmeye hazır olun. Eğitimimizde görüşmek umuduyla.